Evet arkadaşlar, şimdi Eymen buraya çıkıyor, görüyorsunuz. Hadi Eymen, başarabilirsin.
Ay Allah. Bunlar kaygan gibi. Ama ben buraya nasıl gideyim anne böyle?
Gidersin anneciğim, bak. Düş, düşmezsin ki.
He şöyle.
Ha evet. Eymen, şu yukarıları tut annem. Basa basa git. Ha. Bravo. Aferin. Hadi başarabilirsin Eymen. Hızlan anneciğim, düşmezsin ki, düşeceğin bir yer yok. Korkma. Korkuyor musun?
Hayır.
E, hızlanabilirsin. Hadi başarabilirsin. Ha öyle yan yan bile gidebilirsin. Hadi oğlum, hadi hadi hadi, süpersin.
Az kaldı.
Süper süper süper. Heh. Adım ata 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 git.
Uy.
Buyurun.
Baba.
Bravo.
Ha. Ay çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın?
Evet. İşte
Wow.
ben buradan asla düşemem. Tamam mı?
Evet düşmezsin anneciğim, kapalı orası, kapalı alan. Ama biraz hızlı. Eymen, emekleyerek de gidebilirsin.
Ben yine de oraya geçeceğim.
Heh, öyle. Öyle daha hızlı gidersin. Ha, yürü anneciğim, adım at, sen adım atmıyorsun. Olduğun yerde gidiyorsun. Heh. Kayacak mı o büyük yüksek şeyde?
Kayacağım. Anne oraya falan git.
Emin misin?
Evet çok heyecanlıyım. Anne.
Efendim.
Anne ya korkuyorum. Anne bak burası çok geldi. Buradan nasıl uçacağım?
Mecbur oradan kayacaksın Eymen.
Korkuyorum.
Korkma anneciğim, sen daha büyüğünden kaydın, hatırlamıyor musun?
Tamam kayacağım.
Hadi bir, iki, üç. İnşallah yanmaz, sıcak olabilir. Oo.
Çalmadı, çok güzeldi.
Nasıldı?
Bir daha, bir daha. Çok güzeldi.
Bir daha mı? Yorulmadın mı?
Evet. Ha, kapat.